Katılımcılar ve çok kıymetli dinleyiciler, Ticaret Hukuku Sempozyumu iki bin yirmi bir Sorunlar ve Çözüm Önerileri adlı toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dört gün boyunca sürecek toplantımızın ilk günü yapılacak oturumlara geçmeden önce kısa bir açılış merasimimiz olacaktır. İlk olarak açılış konuşmasını yapmak üzere Düzenleme Kurulu Başkanımız, Kırıkkale Üniversitesi Hukuk Fakültesi Özel Hukuk Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Kürşat Nuri Turanboy Hocama sözü bırakıyorum.
İyi günler diliyorum. Sayın Rektörüm Profesör Doktor Ersan Arslan, Sayın Dekanım Profesör Doktor Mustafa Avcı, öğretim üyesi arkadaşlarım, değerli katılımcılar, sevgili öğrenciler, Kırıkkale Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin düzenlemiş olduğu Ticaret Hukuku Sempozyumu'na hoş geldiniz. Bir yıldır süren salgın ortamı eğitimi ve bilimsel çalışmaları olumsuz bakımdan etkiledi. Bu dönemde fakülte olarak ticaret hukuku alanında online'da olsa sempozyum düzenleyerek bilimsel bir çalışma yapmayı düşündük. Bu konuda teşviklerini ve yardımlarını esirgemeyen rektörümüz ve dekanımıza teşekkür ediyoruz başta. Sempozyumun yapılabilmesi için emek harcayan Ticaret Hukuku Ana Bilim Dalı öğretim üyeleri Ozan ve Emre hocalarıma da teşekkür ediyorum. Ticaret Hukuku Ana Bilim Dalı araştırma görevlisi arkadaşlarımız da sağ olsun birçok görevi ifa ettiler. Bu arada özellikle Nurdan hocamın çok büyük emeklerini de dile getirmek gerekir. Ayrıca sempozyumun online yapılabilmesi için bilgi ve emeğini fakültemize tahsis eden Hamdi hocamıza ve özellikle bilim kurulunda bulunan hocalarımıza da teşekkür ediyorum. Sempozyuma çok sayıda katılım olduğu için çalışmamızı dört güne yaydık. Bu süre içerisinde ticaret hukukuna ilişkin sorunlar ve çözüm önerileri değerli katılımcılar tarafından ele alınacaktır. Bu konular ticari temsil, sınai mülkiyet, anonim ve limited şirketler, ticari işletmenin devri, ticari davalar ve bunlara ilişkin diğer alanlarla ilgilidir. Çalışmamızın başlayabilmesi için sözü uzatmadan başarı dileklerimle katılımcı hocalarıma bırakıyor, saygılar sunuyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum güzel sözleriniz için ve açılış konuşmasını yapmak üzere sözü, sözü Kırıkkale Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Avcı Hocama bırakıyorum.
Sayın Rektörüm, sayın hocalarım, değerli katılımcılar, Kırıkkale Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nce düzenlenen Ticaret Hukuku Sempozyumuna hoş geldiniz. Burada sempozyumumuza teşrif eden açılış konuşmasına katılacak olan Sayın Rektörümüze şükranlarımızı fakültemiz ve şahsım adına arz ediyorum. Ticaret hukuku, kar amaçlı mal değişimi mesleğine ticaret, bu mesleği yapana tacir denir. Ancak Türkçe'de bu kelimenin çoğulu olan tüccar kelimesi kullanılır. Ticaret genellikle alınan malı üzerine kar koyarak satmak suretiyle yapılır. Mal alınırken bir bedel takdir edilir, satılırken aynı bedelle devredilir ve fazlalıktan ibaret olan kar karşılıksız gibi gözükür. Bu bakımdan da haksız kazanç yollarına benzer. Ancak haksız kazanç yasaklanırken ticaret serbest bırakılmıştır. Alım-satım bedelleri arasındaki artı fiyat farkı olan kar meşrudur. Çünkü malı alıp satan tacir sermayesini riske atmakta, emek çekip meşgul olmakta, böylece topluma yararlı bir hizmet görmektedir. Hazreti Ömer kara borsacılığı yasaklamış, ancak kim yazda ve kışta zahmet çekip yüklenerek pazara mal getirirse o kişi Ömer'in misafiridir, istediği gibi satsın, istediği gibi tutsun demiştir. Eski çağlardan beri ekonomi alanında birkaç temel meslekten biri olan ticaret, maddi getirisi yanında sosyal konumu ve işlevi, üretilen malların ihtiyaçlara göre dağılımını sağlaması, geniş bir iç iş ve istihdam alanı açması gibi sebeplerle insanlık tarihinde önemini hep korumuş. Üretim, ihtiyaç ve taşıma imkanlarının artmasına paralel olarak gittikçe ilgi görüp gelişen bir meslek haline almıştır. Ticarette insanların ortak yararlarını, toplum huzuru ve güven ortamını korumayı, insanların hak ve menfaatlerinin zarar görmesini önlemeyi hedefleyen hukuki düzenlemeler gerekli olmuştur.
Hukuk tarihimizin kaynaklarında satım akdiyle başlayan akit türleri ve konu başlıkları altında ayrıntılı biçimde ele alınan muamelat bölümü bir bütün halinde aynı zamanda ticari işlemlerin temel hukuki çerçevesini ahlaki yönüyle beraber çizmekte. Bu alandaki temel yasak ve sınırlamaların yanı sıra kural ihlallerinin hukuki sonuçlarını da vermektedir. Hazreti Peygamber İslam ülkesinde şehirler arası ticaretten alınan iç gümrükleri yasaklamıştır. İslam hukukçuları yabancı tüccarın ödeyeceği gümrük vergisi veya diplomatik temsilcilerin sahip olacağı imtiyazlar konusunu tartışmış, genelde Hazreti Ömer'in uygulamasına dayanarak misliyle mukabele ilkesini benimsemiştir. Herkesle ticaret yapılması meşru kabul edilmekle birlikte stratejik öneme sahip at, silah gibi askeri levazımın ve köleleştirilen savaş esirlerinin düşman ülkelerine ihracının yasaklanması gerektiği vurgulanmıştır. Buna göre söz konusu mallara gümrüklerde el konulmalı, bedelleri sahiplerine ödenmelidir. Böylece muhtemel bir savaşta Müslümanlar aleyhine kullanılabilecek siyasi, askeri açıdan hassas mallar için kontrollü ticaret rejimi önerilmiştir. Özel sermayeyi oldukça likit ve hareketli hale getiren, devlet gelirlerinin transferini ve resmi ödemeleri kolaylaştıran kıymetli evrakın da uluslararası ticaretteki rolü vurgulanmalıdır. Bunlardan hamiline düzenlenebilen ve ciro edilebilenlerin tedavül kabiliyeti yüksektir. Hazreti Peygamber devrinden beri kullanılmakta olup altı yüz otuz dokuz yılından itibaren Car limanında istihkak senedi niteliğine bürünen sukuk, neticede bir çeşit murabaha endeksli varlığa dayalı tahvil gibi işlem görebilmiştir. İslam tarihinde ilk birkaç yüzyıl içinde ekonomik ve ticari hayatın canlanmasıyla beraber ödemeyi kolaylaştıran, alacak veya borcun bir yerden başka bir yere naklini sağlayan borç senedi, ödeme emri, çek, poliçe niteliğindeki bazı kıymetli evrak, onuncu yüzyılda iyice yaygınlaşmış, üzerindeki değerler artmış ve merkezleri Bağdat'ta, şubeleri diğer şehirlerde bulunan sarraflar, cehbezler bunda önemli roller oynamıştır. Bu ticaretin gelişmesi bir çeşit bankerlik kurumunun doğmasına zemin hazırlamış, sarraf bütün Müslüman pazarlarının vazgeçilmez unsuru haline gelmiştir. dokuzuncu yüzyılda sarraflar zengin tüccara ve devlete finans hizmetleri vermiştir. Batılı ülkeler İslam dünyasından gerek Haçlı seferleri sırasında Orta Doğu, gerekse İber Yarımadası üzerinden kıymetli evrak hukukunun başını çektiği çok şey öğrenmiştir. Batı'da çek, trafik, tarif, risk, tar, kalibre, magazin, veşel gibi kelimelerle ifade edilen araç ve kurumlar genelde Haçlı seferleri sırasında Avrupa'ya aktarılmıştır. Şurasını da ifade etmek gerekir ki Avrupa'dan ilk tercüme yoluyla, resepsiyon yoluyla alınan kanun da Kanunname-i Ticaret'tir. bin sekiz yüz elli yılında Osmanlı bu kanunnameyi yürürlüğe koymuştur. Burada iki hadis zikrederek konuşmamı sonlandırmak istiyorum. Rızkın onda dokuzu ticarettir, ticarettedir. Dürüst ve güvenilir, yani ticari ürünleri ihtiyacı olan insanlara ulaştırıp sıkıntılarını gidermeyi kendisi için bir görev bilen ve sosyal sorumluluk bilinciyle ticari faaliyette bulunan tacir, kıyamet gününde peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber haşredilecektir. Ticaret hukukunun hemen bütün alanlarında çok değerli bildiriler hazırlayarak sempozyumumuza katkı sunan bütün bilim insanlarıma şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Sempozyumun ülkemize ve hukuk alemine faydalı olmasını diliyorum. Tekrar saygılar, selamlar sunuyorum.
Sayın Hocam teşekkür ediyorum. Ve son olarak açılış konuşmasını yapmak üzere Kırıkkale Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ersan Aslan Hocama sözü bırakıyorum.
Ee, çok değerli katılımcılar, hepinize sevgi ve saygıyla selamlarım.
E, Ticaret Hukuku Sempozyumu sorunlar ve çözüm önerilerine e, katılımınızdan dolayı hem üniversitelerinize hem de sizlere bireysel ve kurumsal katılımınızdan dolayı e, şükranlarımı sunarım. Özellikle bu sempozyumun e, hazırlanmasında emeği geçen başta dekanımız olmak üzere bölüm başkanımız, anabilim dalı başkanımız ve fakültemizin tüm elemanlarına, ayrıca bilim kurulunda bulunan farklı üniversitelerdeki bilim insanlarına, danışma kurulunda bulunan bilim insanlarına şükranlarımı sunarım. E tabi bu dönemde böyle bir sempozyumun online de olsa hayata geçirilmiş olması e, hem bizim açımızdan hem sizler açısından hem de ülke açısından önemli bir husus. Çünkü dünyanın neresinde bakarsanız bakın, diğer devletlere çok bakmayız ama biz kendi tarihimize baktığımızda en yoğun zamanlarda bile yani e, mücadele ettiğimiz, var olma mücadelesi yapmış olduğumuz Kurtuluş Savaşı'nda bile, Çanakkale Savaşı'nda bile bilimsel faaliyetler devam etmiştir. Ama son noktaya gelmiş malumunuz İstanbul Tıp Fakültesi'nin tüm öğrencileri Çanakkale'ye gitmişlerdir. Yeri geldiğinde bilimsel çalışmada, yeri geldiğinde vatanın savunmasında e, öncülük yapan bilim insanları e, burada da sizlerin yapmış olduğunuz güzel çalışmalarından tekrar pandemi koşullarında da böyle bir e, etkinliği hayata geçiriyorsunuz. O yüzden bence çok anlamlı, çok değerli yapmış olduğunuz çalışmalar. Özellikle e, şunu vurgulamak isterim değerli katılımcılar. Şimdi sempozyumların e, yapılış amaçlarına baktığımızda aslında herkes birçok şey söyleyebilir. Ben dört başlık altında toplarım genellikle yapmış olduğumuz çalışmaları. Yani meslekte otuz sekizinci yılını yaşayan bir, hala öğrenen birisi olarak. Bunlardan bir, birincisi yayın. Malum akademik yükseltme kriterlerine baktığınızda e, yayınlar önemli, alınmış olan atıflar önemli. O yüzden yayın e, temini noktasında önemli bir platformdur e, sempozyumlar. Ve bir başka önemli husus e, tartışma zemini oluşturmaktadır. Yani yüz yüze yapılan tartışmalar, online yapılan tartışmalara bir zemin hazırlamaktadır. Yani hem alanla ilgili yapılan çalışmalar, hem alanın gelişmesiyle ilgili çalışmalar, hem de ülkenin sorunlarından veya dünyanın sorunlarından bağımsız olamayacağının ve bunların tartışılmasını sağlayan önemli platformlar, e, sempozyumlar. Bir başka husus hem genç akademisyenler için hem öğrencilerimiz için e, Bir ön açma vesilesi olmaktadır e, sempozyum ve benzeri etkinlikler. Ön açmadan kastım şu, e, hem akademik olarak duayenlerinden sözlü olarak veya online canlı olarak e, gençlerimiz birçok tecrübeyi edinmekteler. Kendilerini akademik olarak e, hazırlarken hem de bilimsel çalışmalarda yapılan belki birçok yeniliğin farkında olmaktalar. Yani birbirimize aktarma görevini yerine getiriyoruz. Yani zamanında arastalara baktığınızda, usta çırak, kalfa çırak ilişkilerine baktığınızda oradaki aktarmayı aslında farklı üniversitelerdeki ustalarımız çıraklara anlatmaktalar bu sempozyumlarda. O yüzden gençlerin önünü açma noktasında önemli bir husus. Tabii benim yaş grubumda altmışa e, civarındaki olan arkadaşlarımıza baktığımızda da e, onlar da tabii gençlerden öğreneceği çok şeyler oluyor. Dolayısıyla karşılıklı bir etkileşim platformu oluşturuyor sempozyumlar. Tabii tüm bu üç e, temel hususun yanında bence yapılması gereken şeylerden bir tanesi kaldı ki burada yirmi beş farklı üniversiteden elli, elli bir e, değerli akademisyenin yapacağı sunumlarda da bu mutlaka görülecektir. Bir geleceğe odak, odaklanma platformu oluşturuyor bence. Tabii ama geleceğe odaklanma platformu derken eğer biz akademik camianın dışına çıkaraktan bir geleceğe odaklanma işi yapmıyorsak bu biraz sorunlu gibi geliyor bana. Şöyle ki biz e, üniversitelerde çalışan e, bilim insanları olarak ben üç P ile tanımlıyorum. Puan, prestij, para meselesi. Para bizde çok az. Prestij çok yüksek. Puan bu sempozyum ve yayınlarla tabii sağlıyoruz. Ama sadece bu üç çerçevede tanımlamaya kalktığınızda geleceği daha iyi kazanma, daha çok puan toplama, daha çok prestij kazanma, kazanma bu birazcık e, sorunlu gibime geliyor. Belki bu da tartışılması gereken bir husus. Şundan dolayı sorunlu. Biz yapmış olduğumuz tüm çalışmaları güne hasredersek, yani bugünün e, sorunlarına odaklarsak, gelecekte muhtemel sorunlar üzerine odaklamazsak e, bu biraz eksik kalıyor gibime geliyor. Örnekleyeyim size. Bakın, e, batıdaki bir ülkede bir bilim insanı, aslında belki ona bir girişimci, bir mucit de diyebilirsiniz. Diyor ki, ben New York'tan bir tren kaldıracağım, Pekin'e göndereceğim, bunu da beş dolara yapacağım.
Ve çok kısa bir süre içinde ulaştıracağım oraya. İki saatlik gibi bir süre içinde, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi buraya baktığınızda bu yapılacak olan vakumlu tüpün New York'tan Pekin'e kadar gidecek olan bu vakum içindeki yapılacak olan seyahatin içinde herhalde hiçbir meslek grubu kendini bağımsız düşünemez ki ben bunun üzerinde çalışmayayım diyerek. Böyle bir ortamın içinde meydana gelmiş olan alışverişler, böyle bir ortamın oluşturulmasında meydana gelmiş olan kazalarda uluslararası hukukun oluşturulmuş olması, bunun üzerine çalışılmamış olması, bu üzerinde gerçekten düşünülmesi gereken bu husus. Geleceğe hedefleme, geleceğe odaklanma noktasında kastettiğim bu. Dolayısıyla hani üniversitenin yapmış olduğu çalışmaları, üniversitelerin yapmış olduğu çalışmaları ve üniversitelerin hedeflerini ülkenin hedeflerinden bağımsız düşünmek mümkün değil diye değerlendiriyorum. Çünkü yapılmış olan çalışmalar, şu andaki idarede olan hükümetin koymuş olduğu beş yıllık plana baktığınızda dokuz yüz küsür tane içinde eylem maddesi var. on birinci Kalkınma Planı. Bu eylem maddelerin içine baktığınızda her meslek grubu kendinden bir birçok madde buluyor burada. Yani, yani şunu söylüyor, diyor ki özet, o dokuz yüz bine yakın e, maddenin özeti şu. Ben diyor önümüzdeki beş yılı hedeflerken şu, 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 şu alanlarda gelişeceğim. Gelişmek istiyorum. Bu gelişmeyi yaparken de finansman kaynaklarımı buna yönlendireceğim. Bu yönlendirmeyi yaparken de bu konuda çalışanlara destek sağlayacağım. Örnek verelim hemen. Pandemi koşullarına baktığınızda tanı kitleridir, aşıdır, ilaç üretimleridir. Bakın devlet ciddi şekilde, yani finans kaynakları, devletin finans kaynakları TÜBİTAK'tan tutun KOSGEB'e ve diğer kaynaklara varıncaya kadar bütün e, ağırlık merkezlerini bu, bu sorun üzerine odakladılar. Dolayısıyla biz çalışmalarımızı özellikle bu e, sempozyum, ticaret hukuku sempozyumu buna bir fırsat olsun diye arzu ederim. yirmi beş farklı üniversiteden katılan arkadaşlarımıza. E, biz on birinci Kalkınma Planı çerçevesinde acaba hukuk alanında neler söylenmiş? Bunları tartışmak en uzak bir gelecek olmasa bile beş yıllık bir dönemde devletin önceliğini görüp aksiyonlarımızda biz ona göre planlamalıyız, programlamalıyız. Dolayısıyla bizim bu dört madde yayın, tartışma, ön açma ve geleceğe odaklanma noktasında inşallah bu sempozyumumuz önemli bir katkı sağlayacaktır. Ee, sizler hem e, genç akademisyenlere hem sevgili öğrencilerimize ön açma noktasında e, önemli örnekler teşkil edeceksinizdir. Bu anlamda Bu ortamı, pandemi ortamını geçen yılın on bir, Mart'ın on birinden beri her ne kadar eğitim ve bilimsel çalışmaları olumsuz etkilediği gibi gözüküyorsa da bu yirmi beş üniversiteyi ve e, üniversitemizi pek etkilemediği görülüyor ki bu kadar arkadaşımız bu sempozyuma katılmış durumdalar. Ülke geneline de baktığınızda <clears throat> yapılan çalışmaları e, izlediğimizde e, bu sıkıntı ortamını gerçekten fırsata dönüştürdük biz. Özellikle bilim insanların katkılarıyla, bilim insanların özverili çalışmalarıyla e, bu sempozyumda bu o, hedeflere ulaşma noktasında, geleceğin büyük Türkiye'sini kurma noktasında inşallah önemli köşe taşları oluşturur. Ben hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tekrar katılımınız için, emekleriniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Rektör Hocama bizi bugün yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. İlk oturuma geçmek üzere açılış merasimini sonlandırmadan önce e, bu sempozyumda büyük emeği olan Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Başalan Hocama da minnettarlığımızı sizin önünüzde de dile getirmek isterim. Kendisi de e, şu anda da bizi yalnız bırakmadı. E, çok teşekkür ediyorum. Siz kıymetli katılımcıları ilk oturumumuza davet ederek açılış merasimini sonlandırıyoruz.